Merhaba arkadaşlar, Trump seçimi kazandı ve şimdi yatırımlarımızı gözden geçireceğiz. Ne alalım, ne satalım, hikayelerimize değişen bir şey var mı gibi konuların hepsine değineceğiz. Hatta Türk borsasından da beğendiğim bir şirketi hikayesiyle birlikte sizinle burada açıktan paylaşacağım. Kısaca konulara değinmek istiyorum. Tesla alıyoruz demiştim seçimden bir ay önce iki kademe şeklinde. Onun ikinci kademesi hakkında konuşacağız. Seçimden bir hafta önce, yani geçen hafta eğer Trump kazanırsa ikiye katlayacak bir fon açıklıyorum demiştim abonelerle. Onu buradan da açıklayacağım ve onun durumunu konuşacağız. Altın gümüşün hikayesi değişti mi? Yoksa fırsat mı veriyor, onu konuşacağız. Bitcoin ile ilgili bir strateji yayınlamıştım. Mara hissesiyle ilgili onu konuşacağız. ABD tahvillerini konuşacağız. Bayağı bir şey konuşacağız. Hepsi çok önemli. Lütfen tamamını dinleyin. Fayda sağlayacağınıza eminim. Öncelikle Tesla ile başlamak istiyorum. Seçimden bir ay önce Tesla'nın devrimsel teknolojilerini sizlere anlattığım ve ana hikayenin çok kuvvetli olduğunu, Trump'ın kazanmasıyla da bu teknolojilerin hayatımıza girmesi için ABD öncelikli olmak üzere regülasyon engellerinin ortadan kalkması için Trump'la birlikte çok güçlü yükseliş ivmesine girme potansiyelinden bahsetmiştim Tesla hissesinin. Ama kaybederse diye de ana hikaye yine değişmeyecektir. Ama Tesla hissesi seçime çok endekslendiği için çok sert düşebilir. Bir kademede çok sert düşerse ekleme şansımız olsun diye bırakmıştık. O kademeyi şimdi hemen eklemiyoruz tabii ki. Çünkü beni biliyorsunuz, hiçbir zaman yükselirken böyle herkesin alsam mı dediği yerde bir şey almam. Ama ikinci kademeyi bir ay bırakalım, tamam mı? Bir ay sonra illaki bir sebeple bir şekilde düşüş göreceğiz Tesla'da. Belki bugünkü seviyesinin çok daha yukarısında bir yerde ekleyeceğiz ama düşmüşken alma prensibimizin içinde olacağız ve prensipler bizi piyasada istikrarlı kazanacak hale getirir. Umarım bunun ne demek olduğunu zamanla daha iyi anlayacaksınız. Tesla ile ilgili öyle yapıyoruz. Ayrıca seçimden bir hafta önce Trump kazanırsa paranızı kısa sürede ikiye katlayacak riskli bir fondan bahsetmiştim. O da Tesla'nın iki kaldıraçlısıydı. TSLL, TSLL şeklinde kodlanan bir fon. Bunu bu saatten sonra alamayız çünkü %35-40 arttı. Sırf bugün şu an yine %25 artıda. Ne zaman satalımla ilgili? Ya risk almışız, kazanmışız. Bir bırakalım. Belki düşebilir ama ya avantaj almışız önümüze. Artık Elon Musk bakanlık yolu açılmış. Bütün projelerin önünü daha hızlı açabilir. Dalgalanabilir ama ya bu kadar avantajlı bir şekilde koymuşuz parayı. Hemen nerede satalım filan hevesine girmeyin. Ona girme sebebin şu senin. En iyi yerde satmaya çalış. Bırak ya, avantajı sağlamışız. Bir ay sonra bana sor. Hemen bugün soruyor birçok kişi nereden satacağız diye. Yani bir bırak ya, hemen en iyi yeri bulmaya çalışma. Tadını çıkar. Buradan alınır mı? Alınmaz. Dediğim gibi ya bir hikaye var. Şu olursa alacağım. O olduktan sonra bitti. Kapat o defteri. Tamam mı? Bak buradan devam edebilir çıkmaya ama iki kaldıraçlı bir fonu bu kadar yükselmişken alırsan onu yönetemezsin. Yükselecek yükselmeyecek demiyorum. Yönetemezsin. Yönetememek de eşittir para kazanamamak. Çıkmasının önemi yok.
Yani nerede satacağımıza bir ay sonra karar veririz. Tesla'nın ikinci kademesini de bir ay bırakalım. Tesla da bu arada %33 kar etti ilk koyduğumuz kademe. İki kaldıraçlısı bir haftada %35-40 maşallah demenizi rica ediyorum. Altın gümüşe gelelim. Altın gümüş bence net bir fırsat veriyor. ABD tahvillerinde çok faizlerinde çok net bir yükseliş var. Ondan etkileniyor ama ana hikayesi onun da aynı. Ya o direkt faiz indirim sürecini fiyatlayacağı için bu düşüş net bir fırsat. Yani bana böyle birçok zaman birçok kişi gümüş alayım mı alayım mı nerede? Şimdi demeyeyim ama bir gün artı kapadığını görün. Tamam mı? Gümüşün. Bir gün artı kapadığını görün. Evet. Evet, orada gümüş alınabilir. Nasıl alayım diyorsanız ya onlar internette var. GMSTR fonu var. Kaldıraçlı almak istiyorsanız profesyonelseniz AGQ fonu var Midas'ta. Bunları düşünebilirsiniz ama bir gün artı kapadığını görün. Alıcıların devreye girdiğini görmek lazım. Çünkü alıcı bekliyor bazen. Daha da düşsün tam. Hani en iyi yerden almaya çalışıyor. Aynı şey ABD tahvillerini içeren fonlar için de geçerli. Çok düştü, ekstra düştü. Onun da sebebi Trump gelirse gümrük vergilerini arttıracak ve enflasyonu tetikleyici bir etkisi olabilir diye. O da faiz indirimini uzatır diye abartılı yükseldi. Ama ben biliyorum ki, hissediyorum ki mesela böyle çok büyük para yöneten fon yöneticileri Amerika'da önümüzdeki yılki resesyon riskini yönetebilecekleri en güzel varlık ABD tahvillerini içeren fonlar ve şu anda böyle o hissediyorum onların duygularını, yam yam gibi onu almak için tetikteler. Yani ama belki çok iyi yerden almak için onlar da biraz düşüş görmek istiyor. Orada da bir günlük yükseliş görürsek orada da ekleme ya da alım neyse ABD tahvillerini içeren fonlar. Bunlar abonelik sisteminde anlattığımız hangi fon olduğu filan abonelik sisteminde girerseniz orada görebilirsiniz. Türk borsası ile ilgili dün akşam şöyle bir ilk 11 <laughs> şeklinde biraz futbol gözüyle bir şey yayınladım. Hisse listesi. Tabi burada endeksler yazıyor. Hisse isimleri abone olursanız görebilirsiniz. Burada da bir hisse vardı. Sol bekimiz çok tavan yaparak bahsetti. O hisseden bahsetmek istiyorum. Niye oraya koyduğumdan da bahsedeceğim. Devamından da bahsedeceğim. Şimdi Trump biliyorsunuz seçildiğim takdirde savaşlardan fonlamayı çekeceğim. Savaşı bitireceğim demişti. Yani Ukrayna'daki savaşın bitme olasılığı gündemde şu anda, geldiği takdirde büyük ihtimal bir anlaşma sağlanacaktır. O savaş bittiği takdirde o bölgelerde inşaat sektörü biliyorsunuz canlanacağını düşünürsek ben de sol beke beğendiğim şirketlerden biri Enka'yı koymuştum. O da bugün tavan yaparak başladı. Onun dışında kalecimiz de çok iyi, hücum hattımız da çok iyiydi. Genel olarak çok iyiydi. Abone olup ona da bakabilirsiniz. Ama Enka bu savaş sürecinin bitme haberlerinin içinde sürekli böyle ataklar yapmaya meyilli olacaktır. Tabii ki şimdi tavan yaptı almaya gidin değil ama böyle düşüşlerde ufak ufak alır portföyünüzün içinde tutarsanız önümüzdeki süreçte Trump'ın savaşın bitişiyle ilgili yaptığı her söylem ona yarayacaktır. O da kendini yukarı atacaktır. Hikayeli bir şey almak güzeldir. Şirket de iyi ise daha da güzeldir. Genelde hep sırtımızı hikayeye dayamaya çalışıyoruz. Onun dışında çok soru geliyor. Bunu tekrara girmiş oluyorum ama tekrar tekrar çok soru geliyor. Abonelik sistemiyle ilgili 39 TL ya da 59 TL alıyor Instagram. Fiyatı ben belirlemiyorum. Instagram niye farklı fiyat alıyor bilgim yok ama ikisi de lafı yapılmayacak kadar ufak paralar. O yüzden bu konuları lütfen konuşmayalım. Fazlasıyla fayda sağlayacağınıza eminim. Profilime girip abone ol butonuna basıp olabilirsiniz. Ayrıca çok sorulan sorulardan biri sana para göndereyim sen yap. Benim sistemle hiçbir ilişkim yok. Parayı Instagram alıyor, abone sizi o dahil ediyor. Benim öyle ekleme yetkim falan da yok. Hatta çıkarma da yok. Sadece engellersem çıkartabiliyorum ama onun dışında benim bir yetkim yok. YouTube katılda buranın fiyat farkının farklı olması da ben fiyat belirlemediğim için. Tamam mı? Bunlar çok fazla geliyor sorusu. O yüzden söylemek istedim. Onun dışında bugün telefonum çok çaldı haliyle. Etraftan, çevremden herkes ne alayım? Arkadaşlar bugünün hikayesine girmeyin. Her zaman yarının hikayesine yatırım yapın. Bakın biz bugüne, bugünkü sonuca çok uzun zamandır yatırım yaptık. Ve şimdi keyfini çıkarıyoruz. Bugün neye mi yatırım yapmak istiyorsun? Yarının hikayesine. Yarının hikayesi ne mi? Bir kere tahvilini biriktireceğim ABD ya da gümüş, geleceğe yatırım, kendini koruyacak bir şey. Yani bunlar yarının hikayesi. ABD borsası da yarının hikayesinde yok mu? Var ama ya bugün bu kadar coşarken düşünme onu ya. İlla ki düşecektir, bir şeyler olacaktır. Sonsuza kadar çıkacak hali yok. Düşerken alın rica ediyorum ve böyle herkesin iştahlandığı günler bana hisse sormayın. Lütfen. <laughs> Yani beni sinirlendiriyor. Altın, gümüş iyidir ama bir gün çıktığını görün. ABD tahvilleri bir gün onun da arttığını görelim. Yani faizlerin düştüğünü görelim. Mara Bitcoin. Bitcoin ile ilgili de ben 55 bindeyken bir strateji yayınladım YouTube'da. Dedim ki ana hikaye yukarı, arada dalgalanmaları yaratabilir. Trump gelirse ekstra yukarı, gelmezse de düşüş yine fırsat olur. Çünkü parasal genişleme sürecinde riskli varlıklara yatırım artar, o da yükselir demiştik. O da çok iyi yükseliyor ama biz Mara diye bir hisseyle girdik. Bitcoin madencisi. O Bitcoin kadar yükselmedi. Umuyorum aradaki farkı kapatacaktır. Son bir kademe alımımız vardı. Normalde Bitcoin zirvesini kırdığında ekleyecektik. Ama Bitcoin zirvesini kırdığı gibi Mara aynı performansı göstermediği için o %20'lik kadememizi tutmaya devam ediyoruz. Zaten yüklü %80 içerideydik. %20'yi de Mara biraz daha o aradaki eksik korelasyonu tamamladığında eklemeyi yaparız. O şekilde umarım karlı süreçler yürütmeye devam ederiz. Yayınımı ve katkı alıyorsanız yayınlarımdan beğeni ile destekte olursanız çok memnun olurum. Herkese iyi akşamlar.